Vallahi net doğru söylüyorum bu arada. Ee, on beş lira. Çünkü altında sadece şey var. Ee, şort var. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne yok, kıçın mı yanıyor? Bu kışın ortasında altında sadece şort var. Öyle yayın yapıyorsun. Ya seviyorum ya, üşümeyi seviyorum ben. Vallahi bak normal değil, bunun farkındayım. Ama üşümeyi seviyorum ben. Yani benim hoşuma gidiyor üşümek, öyle söyleyeyim. Yani on beş lira. Üzerimdeki kombin şu anda on beş lira.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ha, toplam iki yüz elli, elli. Bu da kaçtı? altmış. Aynen. üç yüz. Kolye altmış.
Bu elli. elli. Üstümdeki kırk. yüz kırk. Bu da elli desek yüz doksan, iki yüz doksan. Ayakkabıyla beraber.
dokuz yüz T L üzerimdeki mont. Pantolon bir e, üç yüz seksen T L civarı. Ayağımdaki ayakkabı dört yüz yirmi T L. E, cebimdeki telefonu söylememe gerek var mı?
Zenginsiniz ha.
Yok o kadar. O yüzden onun fiyatını bilmiyorum. Piercing yirmi beş otuz beş lira falan.
Mavinin üç yüz. Gömlek mavinin iki yüz. Pantolon mavinin iki yüz. Ayakkabı Nike'ın altı yüz.
Saatiniz?
Saat üç yüz falan var.
Montumu dört yüz elliye almıştım galiba.
Bir üç yüzü var ya.
Şunu da daha yeni aldım. Bunu da kırk liraya aldım. Aynen, bunu ne kadar aldık? altmış beş bu da. Ayakkabılarımı
Neden hepiniz aynı giyindiniz peki? Onu anlamadım.
da iki yüz on liraya almıştım metro altından. Çoraplar benim değil Zuhal'in.
Piercing.
Piercing. Bu şu on beş yeni deldirmiştim. Bu da işte üç dört lira falan.
<laughs> Abla bir şey söyleyeceğim. Sen X-ray cihazından nasıl geçiyorsun ya?
Dilimde de var. Bu da yirmi beş lira ama yüz elliye deldirdim.
Bluz ne kadar aldınız?
altmış liraya almıştım onda. Dün
Bu da o.
Atatürk bütün ümidim gençliktedir, gençlik. Dış görünüşleriyle alakası yok bu arada. Yaptığı hareketler tamamen.
Kolyemi çiçek sepetinden aldım seksen.
Üzerimdeki
şey
iki yüz T L. Ama ayakkabım hariç. Dur bir dakika, ayakkabımı hesaplamadım. <laughs> Hayır, ayakkabım ilk başta zaten iki yüz lira. Ayakkabı iki yüz lira, tamam mı? Pantolon yüz lira. Üstümdeki kemer, e, yirmi T L. Bluzum otuz beş T L olması lazım. Montum da altmış T L. Kolyem de otuz T L. <laughs> Küpem de on T L'ye aldım. Yalana gerek yok. İzmir'den aldım.
Ee, ayakkabılarım yüz lira falandı. Pantolon altmış lira diye hatırlıyorum. Bunu da yüz elliye falan aldım. İçimdekini de yeni aldım. O da yüz on beş falan. Kolyem hediye. elli.
Zeon yirmi yedi yirmi üç bir tane elmas göndermiş.